Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, niyetimizi Kur'an eyle, secdeli eyle, zikirli eyle ya Rabbi. Biz bugün varız, yarın yokuz. Bütün canlılar ölümü tadacaktır diyoruz. Ki biz Allah'ı unutmuyorsak Allah-u Teala ey kullarım, ben inleri ve cinleri yarattım. Beni secde etsin ve zikretsinler bana. Sırf bunun için. Eğer biz Allah'a secde etmiyorsak, zikretmiyorsak inan ki cehennem ateşi bizi bekliyor. Şanlıurfa Peygamberler şehri Suruç Şıklar ve Evliyalar diyarındayız. Suruç Urfa'nın gülü ilçesi diyoruz. Burada secdeli mümin bir insan var. Benim komşum olur. İnşallah biz sürpriz olarak tanıyacağız. Biz Allah için buraya geldik. Dünya için değil. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Suruç'ta Emin Yağmurlu.
Evet.
Tılal köylüyüm.
Evet.
Alışverişle meşgulüz.
Allah sizden razı olsun.
Evet, sağ olun.
Allah razı olsun. Emin Yağmurlu can diğer Havva Adem'de kardeşiz biz burada. Ben Allah için buraya geldiysem gerçekten bir yabancı Suruç'a gelse nasıl karşılarsınız? Bir yabancı.
Hoş karşılarız.
Misafir ederiz.
Misafir ederiz.
İhtiyacı neyse karşılarız.
Evimize davet ederiz. Elimizde geleni yaparız kendisine.
Sırf Rabbimiz için. Lütfen diyoruz ki ya, bütün dünya kardeştir. Allah'ın kulları hepsi kardeştir. Doğulu batılı yoktur. Şuralı buralı yoktur. Sen ben yoktur. Hepimiz Havva Adem'den üretilmişiz. Hazreti İbrahim'in milletiyiz ve Hazreti Adem'in çocuklarıyız. Hazreti Muhammed'in de ümmetiyiz. Allah'ın kuluyuz. Bunları biliyorsak, Kur'an'ı biliyorsak yolumuzu şaşırmayalım. Kabrimiz de cennet olsun, dünyamız da cennet olsun, ahiretimiz de cennet olsun. Sofi Muhammed Suruç'tan bütün dünyaya saygı, selam ve dua diyoruz. Allah'a emanet olsun. Var mı diyeceğiniz hacı?
Yok, kendine iyi bakın. Allah sizden razı olsun.
Beyefendi, bir şey sormak ister misiniz? Dua eder, dua bekleriz.
Hoca ya.
Allah herkesin yardımcısı olsun, gönlüne göre versin. Allah sizden razı olsun.
Beyefendi, bir şey sormak istersiniz.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Allah sizin dostluğunuzdan mahrum etmesin bizi.
Amin. Allah bizi Kur'an'dan ayırmasın diyoruz. Dua eder, dua bekleriz.
Allah sizin gibi insanları eksikliğini vermesin.
Baş tacısınız. Biz bir şey değiliz. Biz hepimiz kardeşiz. Biz hepimiz aynı seviyedeyiz. Kimse üstünlük yok. Üstünlük Rabbimizdir. Biz Allah'ı unutmasak inan ki her şey güzel oluyor. Saygılar, hürmetler, dua eder, dua bekleriz. Evet, neredeyiz? Peygamberler şehrinden bütün herkese dua ediyoruz inşallah.